Pankreastaki beta hücreleri insülin salgılar. Ama pankreastaki bu beta hücreleri nasıl? B hücreleri, D hücreleri vesaire vesaire. İnsülin salgılayan bu hücreler jelibon gibi yumuşak. Diğer hücreler tarafından sıkıştırıldı mı insülin salgılayamaz hale gelir. Ve artık ne olur? Salgılamazsa şeker hastalığı ortaya çıkar. Pankreas aslında üretmiş olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler çok yoğun enzimler üretir. Lipaz yağları eritir, amilaz karbonhidratları, tripsin proteinleri ve proteaz üretir vesaire vesaire. İnsülin aslında %2'dir. Çok az üretmiş olduğu birçok şeyin yanında. Ama bu insanların yanlış beslenmesi, abur cubur, kimyasal ilaçlar nedeniyle karaciğer yağlanırsa, pankreas da yağlanır. Pankreas yağlanırsa beta hücreleri sıkışır. Jelibon gibi yumuşak diğer hücrelerden farklı. İnsülin salgılayamaz. Salgılayamazsa ne olur? Şeker hastalığı olur.